Arkadaşlar ben Hendek İlçe Milli Eğitim Şube Müdürü Fethi Kaymaz. Bir ay önce geldim. Göreve başladım. Hocamız, müdürümüz davet etti. Geldim, okuryazarlık kursuna katıldık. Biz de gördük. Herkese başarılar diliyorum. Öncelikle herkese selamünaleyküm. Hepiniz hoş geldiniz. Değerli müdürüm, değerli hocam, değerli öğrenciler. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Burada verilen eğitim hizmetinden İnşallah istediğimiz gibi istifade edeceğiz. Arkadaşlar bugün 8 Eylül Dünya Okuryazarlık Günü. Dünya üzerinde 778 bin okuma yazma bilmeyen insan var. Bunlar eğitim görerek gerek halk eğitim merkezlerinde, diğer ülkelerinde başka eğitim kurumlarında eğitim alarak okur yazarlığa ilk adım atıyorlar. Ancak İslam dini 14 asır evvel inzal olduğu zaman, Kur'an-ı Kerim indiği zaman, Kur'an-ı Kerim biliyorsunuz ilk ayeti kerimesi İkra bismi rabbikellezî halak, oku Rabbinin adıyla oku diye ilmi teşvik etmiştir. Hazreti Ali bana bir harf öğretenin kölesi olurum sözüyle okuma yazmanın ne kadar önemli bir şey olduğunu söylemiştir. Bilen insan güçlüdür, kuvvetlidir. Her zaman her güçlüğe karşı mücadele etmesini bilir. Bu sebepten dolayı adımlarımızı planlı programlı bir şekilde atalım. Okuma yazmamızı geliştirmek için elimizden gelen gayreti gösterelim. Hocalarımızın talimatları, vermiş olduğu eğitimler doğrultusunda ilerleyelim ve hem kendimize, hem çoluk çocuğumuza, hem vatanımıza, milletimize hayırlı hizmetler verilirse onları en iyi şekilde yapmanın gayretinde olalım diyorum. Teşekkürler katıldığınız için. Sağ olun, var olun inşallah.
Adım Çiğdem Uçar, ev hanımıyım. Okula niçin gidemedim? Aile sebeplerinden dolayı gidemedim. Okuma yazma çok önemli. Okula gitmeden öğrendim, çocuklarımla öğrendim diyeyim. Okuma yazmayı belgeyi ehliyet almak için istiyorum.
Adım Fadime Uçar. Dört çocuk annesiyim, ev hanımıyım. Okumanın çok değerli olduğunu şimdi öğrendim yani. Çocuklarıma katkıda bulunmak için, onların derslerine destek olmam için, yardımcı olmak için yani. Okumamazlığımın sebebi aile. Aileden dolayı, geçim sıkıntısından dolayı yani gidemedik. Çok da pişmanız ve şimdi başladık. İnşallah başarırız.
Benim adım Muhammed Ramadan, Lübnanlıyım. Türkçe'ye konuşmak için buraya geldim. Öğrenmek için, konuşmak için. İnsanlar daha iyi iletişim, daha konuşacağım. O yüzden buradayım. Teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Buyurun hocam.
Ben Metin Sefa, sınıf öğretmeni olarak Halk Eğitim Merkezi'nde okuma yazma kursunda görevliyim. 8 Eylül Dünya Okuryazarlık Günü'nü bugün kutlamak için burada bulunuyoruz. Şu anda yani dünyada okuryazar oranı olarak çok düşük yani seviye. Bunların üçte ikisi bayanlardan oluşuyor, üçte biri de erkeklerden oluşuyor. Yani çeşitli nedenlerle okula gidemiyorlar. Ya okul eksikliğinden, ya aile nedenlerle, ya da ulaşım nedenlerle okula gönderilmiyor. 1967 yılında UNESCO tarafından Dünya Okuryazarlık Günü olarak kabul edildi.
Başladım hocam.
Yani okur yazar kursuna gelen kursiyerlere biz teşvik amacıyla hediyemizi takdim ediyoruz. Önce ilçe şube müdürümüz daha buyurun şey yaptı. Hediyesini vermek üzere. Çiğdem Hanım buyurun.
Teşekkür ederim.
İnşallah diğer arkadaşlarınıza da söylersiniz. Okuma yazma bilmeyenler gelirse hem okuma yazma oranımızı arttırırız hem de böylelikle onlara da faydalı olmuş oluruz.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Müdür Bey gelsin, Osman Bey. Fatma Uçar Hanım siz gelirsiniz.
Bizim soyad benzerdi.
Evet, Uçar. İkiniz de soyadı Uçar.
Evet, buyurun. İnşallah hayırlı olur.
Muhammed Bey gelsin.
Onu da size.
Tamam. Şöyle bir hediyesi size takdim.